Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kitap kılıfı yapımını anlatmaya çalışacağım. Şöyle kendi örmüş olduğum modeli göstermek istiyorum. Burada daha büyük kitaplar için örmek isterseniz buradaki sıra sayısını artırabilirsiniz. Yine daha küçük e, kitaplar için örmek isterseniz sıra sayısını azaltabilirsiniz. Ben bu şekilde toprak tonları tercih ettim. Toplamda altı tane motiften oluşuyor. altı tane motifi yapıp birleştiriyoruz. Eğer elinizde yarım kalan ipler varsa bu çalışma gerçekten onlar için biçilmiş kaftan. Yapımı kolay, keyifli, örgüye biraz yatkınlığınız varsa bir günde çok rahat bir şekilde örüp hazırlayabilirsiniz. Ee, ayrıca çok güzel hediyelik de olur bu kılıftan. Böyle oku, kitap okumayı seven arkadaşlarınıza hediye olarak da örebilirsiniz. Şöyle ben yaprak detayı çalıştım burada. Dilerseniz bu kısımda düğme de yapabilirsiniz. Ee, zaten şöyle delikli olduğu için şuraya düğme diktiğinizde düğme de yapabilirsiniz. Kendiniz e, daha farklı şekillerde modifiye edilebilir. Gerçekten örgüde tek bir kural yok. Çok farklı renklerde, çok farklı boyutlarda, modellerde modifiye edilebilir. Şöyle buraya ben yaprak detayı çalıştım. Şöyle güzel, kullanışlı, hoş bir e, kılıf oldu. Ben çok severek ördüm. Umarım sizler de beğenirsiniz ve faydalı olur. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve faydalı buluyorsanız sevdiklerinizle paylaşırsanız bana çok büyük bir destek olmuş olursunuz. Beni Instagram'dan da takip ederseniz çok çok mutlu olurum. Oradan ördüğünüz modelleri bana da gönderirseniz ben de severek paylaşmak dilerseniz ayrıntılı tarifimize geçelim. Öncelikle sihirli halka yaparak başlıyoruz. İpimin ucunu gelen ipin altına şu şekilde tutuyorum. Gelen ipim buradan e, buradaki ipimin altında. Şu ipimin ucu gelen ipimin altında duruyor. Orta parmağım ve baş parmağımla bu şekilde tutuyorum. Burada bir halka oluşuyor. Halkanın içerisine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda bir, iki, üç. üç tane zincir çekiyorum ve yine orta parmağımla baş parmağımla halkamı tutuyorum. üç zincirimi çektim. İpimi tığıma doluyorum. Baş parmağımla tutuyorum. Halkamın içerisine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda tığımın üzerinde üç ilmeğim var. Önce ikisini, sonra ikisini kaydırarak bir tane ikili trabzan örüyorum. Baştaki üç zinciri de ikili trabzan olarak kabul ediyorum. Şu an benim burada iki tane ikili trabzanım olmuş oluyor. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Halkanın içerisine tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. üç ilmeğim var. Önce ikisini, sonra ikisini kaydırarak bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şu an burada baştaki üç zincirle birlikte üç tane ikili trabzanım olmuş oluyor. Araya iki zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Halkanın üzerine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. üç ilmeğim var. Önce ikisini, sonra ikisini kaydırarak bir tane ikili trabzan. Tekrar doluyorum.
İkinci ikili trabzan, tekrar doluyorum. Üçüncü ikili trabzanımı yapıyorum. Burada bir tane üçlü grup var. Arada iki, iki zincir var ve tekrardan yine bir tane daha üçlü grup yaptık. bir, iki, iki tane üçlü grubumuz var. Bu üçlü gruptan toplamda dört tane örüyoruz. Araya iki zincir, ipimi tığıma doluyorum. Halkanın üzerine üç tane ikili trabzan örüyorum. Burada üçüncü ikili grubumu da yaptım. bir, iki, üç. Birazcık örmek kolay olsun diye halkamı daraltıyorum. Araya iki zincir, tekrardan halkamın üzerine üç tane ikili trabzan örüyorum. Şöyle araya iki zincir. Şimdi dört tane üçlü grubumu yaptıktan sonra sihirli halkamda bulunan kısa ipimi çekiyorum şöyle kontrollü bir şekilde. Ortayı sıfırlayabildiğim kadar sıfırlıyorum. Bu noktada ben ipimin rengini değiştireceğim. Aynı iple de devam edebilirsiniz. Ben şimdi bu noktada ipimi yeteri uzunlukta bırakarak makas yardımıyla kesiyorum. Sonra kullanacağım diğer rengi geçiş yapıyorum. Burada size düğüm tekniğini göstermek istiyorum. Burada şöyle iki tane söküldü. İpimi alıyorum. Diğer geçiş yapacağım ipimi de alıyorum. Bunu bunun üzerine koyuyorum bakın. Bunu detaylıca gösterdiğim, bu düğümü detaylıca gösterdiğim bir video var. Onu videonun açıklamalar kısmına bıraktım. Oradan bakabilirsin. Bu düğüm tekniğiyle daha sağlam oluyor. Şöyle dibinden kesseniz bile açılmıyor. Bunu dediğim gibi nasıl yapıldığını ayrıntılı bir şekilde gösterdiğim bir videom var. Onu videonun açıklamalar kısmına bırakacağım. Şimdi kalanı yapalım. En son şöyle dört tane üçlü grubum var. iki zincir çekiyorum. Geliyorum. Burada üç tane zincir çekmiştim ya. Üçüncü çektiğim zincirin üzerine tığımı batırıyorum. Sihirli halkamda kalan kısa ipimi tığımın üzerine alıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırarak birleştirmemi yapmış oluyorum. Daha sonra dört tane zincir çekiyorum. üç, dört. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki üçlü grubu geçiyorum. Hemen iki zincirlik boşluk var ya, buraya tığımı batırıyorum. Sihirli halkamda bulunan kısa ipimi tığımın üzerine alıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. üç ilmeğim var. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı yere iki tane daha ikili trabzan yapıyorum.
Araya iki zincir, ipimi tığıma doluyorum. Aynı iki zincirlik boşluğun üzerine üç tane daha ikili trabzan örüyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Bir sonraki iki zincirlik boşluğa geçeceğiz. Bir zincir çektim, ipimi tığıma doladım. Yine iki zincirlik boşluğun üzerine üç tane ikili trabzan örüyorum. Şöyle. Araya iki zincir, köşelerde ortalara iki zincir çekiyoruz. Yine aynı boşluğun üzerine üç tane ikili trabzan örüyorum. Araya bir zincir, bir sonraki iki zincirlik boşluğa geliyorum. üç tane ikili trabzan örüyorum. Araya iki zincir, aynı boşluğa üç tane daha ikili trabzan örüyorum. Bakın şöyle. Bir zincir çekiyorum ve son boşluğuma geliyorum. Oraya üç tane ikili trabzan örüyorum. Araya iki zincir, aynı boşluğa üç tane daha ikili trabzan örüyorum. üç tane değil, pardon, iki tane ikili trabzan örüyorum. Başta da dört tane zincirim vardı. Burada geliyorum, hemen bununla birleştireceğim ve bu şekilde zincirimde ikili trabzan olmuş olacak. Burada üç tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan yaptık. Başta da burada dört zincir çekmiştik ya, üç tanesi ikili trabzan oluyor. Bir zincirde kalan bir zincirde ara boşluğun oluyor. Şimdi bu noktada ben ipimin rengini değiştiriyorum. Şimdi bir diğer rengi bu şekilde bağladım. Burada dört tane zincir yapmıştık. Ortaya tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırarak bu şekilde birleştiriyorum. Ardından üç zincir çekiyorum. Bu üç zincir benim ikili trabzanım oluyor ve yeni rengi geçmiş oldum. İpimi tığıma doluyorum. Aradaki boşluğa iki tane ikili trabzan örüyorum. Baştaki üç zincirimde ikili trabzan kabul ediyorum. Burada gördüğünüz gibi üç tane ikili trabzanım oldu. Bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Köşeye geliyorum. Köşeye, köşedeki iki zincirlik boşluğun üzerine üç tane ikili trabzan örüyorum. Araya iki zincir. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Aynı boşluğa üç tane ikili trabzan örüyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Aradaki alttaki bir zincirlik boşluğun üzerine üç tane ikili trabzan örüyorum. Bakın şöyle. Devam ediyorum. Bir zincir çekiyorum. Köşeye geliyorum. Köşeye üç tane ikili trabzan örüyorum. Araya iki zincir, aynı boşluğa üç tane daha ikili trabzan örüyorum.
Bir zincir çekiyorum. Alttaki bir zincirlik boşluğun üzerine üç tane ikili trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Köşeye geliyorum. Köşeye üç tane ikili trabzan örüyorum. Araya iki zincir, tekrardan aynı boşluğa üç tane ikili trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Geliyorum alttaki bir zincirlik boşluğun üzerine üç tane ikili trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Köşeye geliyorum. Köşeye üç tane ikili trabzan örüyorum. Araya iki zincir çekiyorum. Aynı boşluğa üç tane ikili trabzan örüyorum. Bir zincir çekip burada birleştirmemi yapacağım. Bakın üçüncü sırayı da bu şekilde tamamlamış olduk. Bir zincir çekiyorum. Şimdi bu şekilde bu sırayı tamamladık. Bir diğer rengimize geçiş yapıyoruz. Burada ipimi bu şekilde bağladım. Burada üç tane zincir çekmiştim ya. Üçüncü ilmeğin üzerine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. Birleştiriyorum. Burada dört tane zincir çekerek başlıyorum. Çünkü aradaki bir zinciri de hesap ediyoruz. Buradaki üç zincir ikili trabzan oluyor. Bir tanesi de aradaki bir zincir oluyor. dört zincir çektim. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki bir zincirlik boşluğa geliyorum. üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Köşeye geliyorum. Köşeye üç tane ikili trabzan yapıyorum. Araya iki zincir, aynı köşe boşluğuna üç tane daha ikili trabzan örüyorum. Şöyle. Araya bir zincir, alttaki bir zincirlik boşluğun üzerine üç tane ikili trabzan, araya bir zincir, bir sonraki alttaki bir zincirlik boşluğun üzerine üç tane ikili trabzan, bir zincir çekiyorum. Bakın yaptıklarım bu şekilde. Kenarlar gördüğünüz gibi bir zincir, üç tane ikili trabzan, bir zincir, üç tane ikili trabzan, tekrardan bir zincir. Köşeye geldiğim için üç tane ikili trabzan, araya iki zincir, sonra yine üç tane ikili trabzan örüyoruz köşelere her zaman. Bu şekilde motiflerimiz büyüyor. Şimdi bir zincir şu kenara geliyorum. Bir zincirlik boşluğun üzerine oraya üç tane ikili trabzan, araya bir zincir, bir sonraki boşluğa geliyorum. üç tane ikili trabzan örüyorum. Bir zincir, köşeye geliyorum. Köşeye üç tane ikili trabzan, iki zincir, üç tane ikili trabzan. Burada örgüyü de tecrübesi olanlara bu kısımlar uzun ve gereksiz gelebilir. Ben tecrübesi olmayan yeni örgü yapanlar için detaylıca anlatmak istedim.
Bir zincir çekiyorum. Alttaki bir zincirlik boşluğun üzerine üç tane ikili trabzan, araya bir zincir, bir zincirlik boşluğun üzerine üç tane ikili trabzan, bir zincir, köşeye geliyorum. Köşeye üç tane ikili trabzan, iki zincir, üç tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, ilk başladığım yere kadar geliyorum bakın. Bir zincir, ilk başladığım yere geliyorum. Buraya iki tane ikili trabzan örüyorum. Çünkü başta da dört tane zincir çekmiştik. Ortaya tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. Bu noktada ipimi başka renge geçeceksem oradan e, ipimin rengini bağlıyorum ve geçiş yapıyorum. Burada ben bu kısma kadar, yani toplamda bir, iki, üç, dört, dört sıra kadar göstermek istedim. Zaten üst sıralarda e, bu alttaki sıraların aynısı. Köşeler her zaman e, üç tane ikili trabzan, iki zincir, üç tane ikili trabzan. Aralarda da bir zincir var. Bu şekilde modelinizi büyütebilirsiniz. Şöyle motifim tamamlandıktan sonra mutlaka el ütüsü yapıyorum. Şöyle elimle düzeltiyorum. Modelimiz bu şekilde. Ben iki buçuk numaralı tığ ile bu şekilde ördüm. Sizler de ipinizin inceliğine, kalınlığına, örmenizin sıklığına, gevşekliğinize göre ayarlayabilirsiniz. Motifimizin son hali bu şekilde.
Bu şekilde toplamda altı tane motifimi örüp hazırladım. Motiflerimizi birleştireceğiz. Burada yaklaşık on santim oldu benim motifimin ölçüsü. bir, iki, üç, dört, beş. beş sıra ördüm. on santim elde ettim ben. Burada sizler farklı yapıda ipler kullandıysanız kullanmış olduğunuz ipin inceliğine, kalınlığına, yine kullanmış olduğunuz tığının büyüklüğüne, küçüklüğüne göre, örme sıklığınız, gevşekliğinize göre ölçüler değişebilir. Bunu belirtmekte fayda var. Şimdi ben bir sıra daha öreceğim. O da birleştirme sıram olacak. Motiflerimizi örüp hazırladıktan sonra altı tane motifimizi örüp hazırladıktan sonra şimdi birleştirme kısmına geldik. Şöyle iki tane motifimi alıyorum. Buradan başlayacağım örmeye. Şöyle şuraya geleceğim. Buraya geldiğimde de motifimi birleştireceğim. Şimdi motifimi alıyorum. Burada öncelikle kilit zincirimi oluşturuyorum. Bir tane kilit zincir çektim. İpimi tığımın üzerine aldım. Baş parmağımla tutuyorum. Sonrasında köşeye geliyorum. Bu köşeye tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Kısa ipimi örerken aralara gizleyeceğim. Önce iki ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi kaydırarak bir tane ikili trabzan örüyorum. Aynı yere toplamda üç tane ikili trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Hemen bir sonraki bir zincirlik boşluğa üç tane ikili trabzan örüyorum.
Araya bir zincir, bir sonraki bir zincirlik boşluğa geliyorum. Oraya da üç tane ikili trabzan örüyorum. Şu alt sırada koyu kahverengiyle ördüğümüz kısım var ya, onun aynısını örüyoruz. Bu köşeye geliyoruz. Köşede de yine alt sıradakinin aynısı. Sonra bu köşeye geliyoruz. Orada yine aynı. Sonra bu kısma kadar örüp motifimin üç tarafını da ördüm bu şekilde.
Gelelim.
En son bu köşeye geldiğimde üç tane ikili trabzan ördüm. Bir tane zincir çekiyorum. İki tane zincir çekelim burada. İki zincir çekiyorum. Diğer motifimi alıyorum. Şöyle konumlandırıyorum. İkisinin de ters tarafı birbirine bakacak şekilde konumlandırıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Geliyorum. Birleştireceğim motifimin köşesine üç tane ikili trabzan örüyorum. Şöyle gözüküyor. Şöyle arka arkaya konumlandırıyorum. Ardından bir zincir çekiyorum. Arkadaki bir sonraki boşluğa bakın. Arkadaki bir sonraki boşluğa tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Burada birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. Ardından ipimi tığıma doluyorum. Geliyorum. Öndeki bir sonraki boşluğa üç tane ikili trabzan örüyorum. Şöyle gözüküyor bakın. Şöyle tığımı çıkarayım daha net. Bu şekilde gözüküyor. Devam ediyorum. Bir zincir çekiyorum. Arkadaki bir sonraki boşluğa tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Öndeki bir sonraki boşluğa geliyorum. üç tane ikili trabzan örüyorum. bir, iki, üç. Ardından bir zincir çekiyorum. Arkadaki bir sonraki boşluğa tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Öndeki bir sonraki boşluğa üç tane ikili trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Arkadaki bir sonraki boşluğa ilmeğimi batırıyorum. Kaydırıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Öndeki bir sonraki boşluğa üç tane ikili trabzan. Tekrar bir zincir. Arkadaki bir sonraki ilmekten ilmek kaydırıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Önde köşeye geliyorum. Köşeye üç tane ikili trabzan örüyorum. iki tane zincir çekiyorum. Arkadaki motifimde köşeden ilmek kaydırıyorum. Bir tane zincir çekiyorum.
Hatta burada kasma yaparsa iki zincir de çekebilirsiniz. İki zincir çektim. İpimi tığıma doluyorum. Önde yine köşeye üç tane ikili trabzan. Şöyle bakıyorum, eğer çok genişse burada zincir sayınızı azaltabilirsiniz. Ben şöyle bir tane çeksem daha iyi olur öncesinde. Burada en son köşede üç tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Arkadaki motifimde köşeden ilmek kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Öndeki köşeye geliyorum. üç tane ikili trabzan. Şöyle birer zincir çektim ben. Bu şekilde gözüküyor. Sonra normal yine üçlü gruplar yapıyoruz alttaki birer zincirlik boşlukların üzerine. Şöyle gözüküyor. Normal yapalım. Bu köşeye gelelim. Onu da normal yapalım. Bu kısma kadar gelelim. Burada şöyle düzeltme yapmak istiyorum. Sadece bu köşeye kadar örüyoruz. Bunun sebebi de bu kısımlara motifler ekleyeceğiz. Şöyle yanlışlık oldu. Buraya kadar değil de sadece bu kısmı kadar öreceğiz. Orayı düzeltmek istiyorum. Şimdi buradan buraya kadar ördüm. Köşeye en son üç tane ikili trabzan ördüm. Bir tane zincir çekiyorum. Motifimi ekleyeceğim. Motifimi şöyle ters olacak şekilde birbirine konumlandırıyorum. Şöyle yapalım. Köşesine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi alıyorum, kaydırıyorum. Kaydırmamı yaptıktan sonra burada şimdi motifimizi birleştireceğiz. Bir zincir çekiyorum. Motifimi arkaya alıyorum. Şöyle ikisinin de ters tarafı birbirine bakıyor. İpimi tığıma doluyorum. Motifimin hemen köşesine üç tane ikili trabzan örüyorum. bir, iki, üç. Artık diğer tarafa geçiş yaptım. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Arkadaki bir sonraki boşluktan ilmeğimi kaydırıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Geliyorum bir sonraki boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. Demin birleştirdiğimiz tekniğin aynısı. Bir zincir çekiyorum. Arkadaki boşluktan ilmek kaydırıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Öndeki boşluğa geliyorum. üç tane ikili trabzan. Bir zincir, arkadaki boşluktan ilmek kaydırıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Öndeki bir sonraki boşluktan üç tane ikili trabzan. Bir zincir, arkadan ilmek kaydırıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Öndeki bir sonraki boşluğa üç tane ikili trabzan.
Bu kısımları detaylıca gösteriyorum. Örgüye yeni başlayanlar varsa kafa karışıklığı olmasın. Arkadan ilmek kaydırıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Köşeye geliyorum. Öndeki motifimde üç tane ikili trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Arkadaki motifte şu her iki motifin ortasından ilmeğimi kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum. Öndeki motifte köşeye geliyorum. üç tane ikili trabzan örüyorum. Şöyle gözüküyor bakın. Şimdi normal şu aralara üçlü gruplar yaparak köşeye kadar örüp köşe kısmına kadar geldim. Şuradan da şöyle gösterelim. Burada şimdi motiflerimizi ekleyeceğiz. Köşeye üç tane ikili trabzan örmüştüm. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Motifimi alıyorum. Motifimin köşesine üç tane ikili trabzan örüyorum. bir, iki, üç. Sonra arkayı çeviriyorum şöyle. Bir tane zincir çekiyorum. Arkadaki motifimde bir sonraki boşluktan ilmek kaydırıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Öndeki motifimde bir sonraki boşluğa üç tane ikili trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Arkadaki bir sonraki motiften ilmek kaydırıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Öndeki bir sonraki boşluğa üç tane ikili trabzan. Normal motif birleştirmemizi yapıyoruz burada. Bir zincir çekiyorum. Arkadakinden bir sonraki boşluktan ilmek kaydırıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Öndeki bir sonraki boşluktan üç tane ikili trabzan. Bir zincir çekiyorum. Arkadaki bir sonraki boşluktan ilmek kaydırıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Öndeki bir sonraki boşluğa üç tane ikili trabzan. Bir zincir. Arkadaki bir sonraki motiften ilmek kaydırıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Önde köşeye geliyorum. Köşeye üç tane ikili trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi bakın üç tane motifin köşesi bir, iki, üç. Elimdeki de dördüncü. Bu üçün, üçünün birleşme noktası şöyle bakın. Şöyle ortaya tığımı batırıyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum. Geliyorum öne. Önce yapmadan önce şöyle göstereyim. Bakın buradayız. Şimdi bu iki motifi birleştireceğiz. Şöyle gözüküyor. Devam ediyorum. Bir zincir çekmiştim. İpimi tığıma doluyorum. Öndeki motifimde köşeye üç tane ikili trabzan örüyorum.
Ardından bir zincir çekiyorum. Arkadaki motifimde köşeden sonra gelen bir sonraki boşluktan ilmek kaydırıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Öndeki motifimde köşeden sonra gelen bir sonraki boşluğa üç tane ikili trabzan, bir zincir. Arkadaki motifte bir sonraki boşluktan ilmek kaydırıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Öndeki motifte bir sonraki boşluğa üç tane ikili trabzan örüyorum. Bir zincir, arkadaki motiften ilmek kaydırıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Öndekinde bir sonraki boşluğa üç tane ikili trabzan. Arka, bir zincir, arkadaki motiften ilmek kaydırıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Öndeki motifte bir sonraki boşluğa üç tane ikili trabzan. Bir zincir, arkadaki bir sonraki boşluktan ilmek kaydırıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Önde köşeye geliyorum. üç tane ikili trabzan. Bir zincir, arkadaki motifin köşesinden ilmek kaydırıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şöyle gözüküyor. Öndeki motifte köşeye üç tane ikili trabzan. Şöyle. Mutlaka el ütüsü yapmakta fayda var. Şöyle gözüküyor. Şimdi buradan bu köşeye kadar geliyorum, örüyorum. Sonra geliyorum. Şu kısmı da birlikte örelim. Şu köşeye kadar. Buradan böyle gelelim. Oradan da bu köşeye kadar örüp gelelim. Burada göstermiş olduğum köşeye kadar geldim. Şimdi bu köşede iki tane zincir çekiyorum. Eğer kasma olursa üç tane zincir de çekebilirsiniz. İki zincirimi çektikten sonra hemen şu orta kısımdan ilmek kaydırıyorum. Ardından tekrar iki zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki motifin köşesine üç tane ikili trabzan örüyorum. Şöyle gözüküyor. Şimdi bu kısma kadar örüp gelelim.